Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Amerika ve Kanada'da ve belki başka ülkelerde de yapmak isterseniz keşif ve metraj işleriyle alakalı bilgi vermek istiyorum. Bu biraz daha ben Kanada'da olduğum için Amerika'da da daha önce bu işi yapmıştım. Bu taraflarda nasıl yapıldığı ile alakalı. Çünkü Türkiye'de de gerçekten bu işi çok iyi yapan insanlar var ve ben Türkiye'de bulunduğum zaman bu işi yapmadım. Mimarım kendim. Ama buralarda gayet para kazanabileceğiniz, özellikle mühendis ve mimar olan arkadaşlarla alakalı takip edebilecekleri bir meslek olarak düşünebilirler. Kendi mesleklerini yapana kadar ek gelir kazanmak için de bu işi yapabilirler. Bu konuda size bilgi vermek istiyorum. Kanada özelinde bahsedeceğim ama Amerika'da yaklaşık aynı şekilde. Birkaç çeşit estimator yani keşif metraj işi var. Şimdi öncelikle taşeron bünyesinde çalışabilirsiniz. İşte zemin işleri, daha doğrusu ince işler diyebileceğim duvar, alçıpan vesaire bunlarla alakalı estimate hizmetleri verebilirsiniz. Kendiniz çalışabilirsiniz dışarıdan müşteri bulabiliyorsanız ya da bir yerde maaşlı çalışabilirsiniz. Bu insanların kendi işçilerinin ve kendi aldıkları projelerinin keşiflerini, metrajlarını ve keşiflerini yapabilirsiniz. Ya da bir ana müteahhit bünyesinde bulunduğunuzda bu ana müteahhitler kendi işçilerinin olduğu alanlar vardır. Fakat genellikle bu hizmeti başka yerlerden alırlar. Ya direkt bir metraj bürosuyla çalışırlar yahut da ve çoğunlukla da bir taşerondan direkt fiyat alırlar ve o fiyatları estimator olan kişiler herhangi bir taşeronun diğer taşeronla şeylerini, ne denir, eksiklerini, artılarını karşılaştırmaya çalışırlar. Herhangi bir eksik olmamasına çalışırlar. Daha çok işleri bir satın almacı gibi elmaları elmalarla karşılaştırmak şeklindedir ve bununla alakalı da kendilerinin takip ettiği checklistler olur, çizelgeler olur. Kendileri belki metrajları yaparak onların aşağı yukarı ne kadar şeylere, miktarlarda işte fiyat verdiklerine filan bakarlar ve karşılaştırmalarını bu şekilde yaparlar. Yani daha büyük ana müteahhitte genelde satın alma işlemi olarak satın almayı karşılaştırmalı yapmak için bir şeydir, bir pozisyondur ve <clears throat> orada bunlar yapılır. Ve ana müteahhitte de bu şekilde yapılır.
Bu iki yoldan hariç malzemecilerde estimator olabilir. Mesela siz özel bir ürün yapıyorsunuzdur. Yahut da yani sadece siz biliyorsunuzdur onun nasıl olduğunu kendiniz ürettiğiniz için. Bu daha malzeme ile ilgili olan özellikle toptancılarda ya da malzeme satan yerlerde supplier deniyor burada. Onların bünyesinde çalışarak onların satacağı malzemeyi müşterisinin gönderdiği şeye göre, projeye göre hesaplayıp ondan sonra bir fiyat çıkartabilirsiniz. Bunun haricinde uzmanlaşmış olan firmalar vardır kendi alanlarında. Mesela alüminyum doğrama yapar, kapı pencere yapar, mobilya yapar. Burada hareketli mobilya, sabit mobilya, furniture ve millwork olarak isimlendirilir. Siz bu sabit mobilyalara, hareketli mobilyalara üretiminde şey yapmak için, fiyat vermek için projesinden bir şey çalışma hazırlarsınız. Yahut da elektrik taşeronudur ve bir elektrik projesini alır. Onun içerisindeki unsurları çıkartır, listeler ve işçilik, maliyet vesaire fiyatlarını yan yana koyar ve bir toplu bir şey hazırlar. Bir fiyatını hazırlar. Havalandırma, ısıtma, soğutma olabilir bu. Bir sıhhi tesisat olabilir. Plumbing deniyor. Bunlarla alakalı da yani daha özelleşmiş taşeronlarda da iş bulabilirsiniz. Onlar için dışarıdan çalışabilirsiniz freelancer olarak yahut da dediğim gibi maaşlı olarak çalışabilirsiniz. Estimate işleri hakkında çalışmanız için buralara geldiğiniz zaman ya da Türkiye'den internet üzerinden çalışabilmeniz için buradaki anlayışı, buradaki ölçü birimlerini, ölçeklemeleri ve malzemeleri tanıyabilmeniz için ben şu ana kadar elde ettiğim tecrübeyi sizlerle bu video serilerinde paylaşmak istiyorum. Öncelikle tabii ki çok temel konulardan bahsedeceğiz. Belki sizin de bildiğiniz konulardır. Onları geçip daha ileridekilere gidebilirsiniz. Bildiğiniz alanlar vardır, bilmediğiniz farklı alanlara, mesela boyayı nasıl fiyatlandıracağınızı biliyorsunuzdur ama mesela zemin malzemelerini çok bilemiyor olabilirsiniz. Yahut da betonu, demiri ya da burada evler genelde müstakil evler ahşaptan yapıldığı için ahşapın nasıl fiyatlandırılacağını bilemiyor olabilirsiniz. Bunlarla alakalı bilgi almanız için bu çalışmayı hazırladım. Bir de bazı sektörde çalışan ustalarımız kendisi dönem dönem kendi işini yapmak isteyebilir ve müşterisine fiyat vermek isteyebilir. Genelde bir hazır evi ya da bir mekanı çok rahatlıkla ölçülerini alıp fiyatlandırabilirlerken Bir plan proje üzerinden, ölçeklenmiş bir çizim üzerinden bunu hazırlamaları bazen zor oluyor yahut da yapamayabiliyorlar. Bunu nasıl yapılacağıyla alakalı da bu video serilerinden bilgi alabilirler ve kendi işlerine kurabilirler. Böylece de eğer hayallerinde bu işi, ustalıklarını ticarete çevirmek, müşterilere ulaşıp onlara fiyat vererekten yeni işler almak varsa onlara da yardımcı olacağını düşünüyorum. Daha ileri seviyelerde eğer oraya kadar gidebilmem mümkün olursa burada sadece fiyatlandırma için metraj çıkarma değil, aynı zamanda teknik şartnameleri de okuyabilip, daha doğrusu onun öncesinde mimari buradaki planları okuyabilip sizinle beraber mimari planlar okumayı, onların nasıl anlaşılacağını göstereceğim ve mimari planları, mühendislik planlarını okuyabildiğiniz zaman tabii ki onların üzerinden nasıl ölçüler alabileceğinizi de göreceksiniz. Ve bu şekilde de plan proje okuma işinde biraz daha ileri bir seviye geçmiş olacaksınız. Daha sonrasında teknik şartname nasıl okunur? Farklı alanlarda teknik şartnameler nasıl anlaşılır? Ve tabii ki mümkün olursa proje yönetimi, gerçek projelerde sahadan ve ofis tarafından görülen tecrübelerle beraber bunu çok daha ileriye taşıyabileceğimizi düşünüyorum bu dersleri. Sizlerin de eğer eklemek istediğiniz, doğru gördüğünüz, yanlış gördüğünüz ya da farklı tecrübeleriniz varsa bunları da tabii ki her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.